Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Geçenlerde üniversite sınavları açıklandı. Ben de üniversiteye giden bir öğrenci olarak üniversiteye gitmeden önce bunları bilseydim daha iyi olurdu dediğim şeyleri size aktarmak istiyorum. Belki işinize yarar. Hadi başlayalım. İlk olarak üniversiteye gittiğinizde not ortalaması işe yaramıyor diyen arkadaşlarınız olacaktır. İlk başta ben de öyle sanıyordum. Diyordum ki ya not ortalaması gerçekten ileride işimize yaramaz. O yüzden çok da umursamıyordum notları. Yani sonradan farkına vardım ki not ortalaması çoğu şeyde işe yarıyor. Örneğin Erasmus'ta staj yaparken bunlar da gerçekten işe yarıyor ve not ortalaman yüksekse bunlarda daha avantajlı oluyorsun. Yani bunun için not ortalaması salmayın. Bence gerektiği gibi çalışın. Gerekirse biraz daha fazla çalışmaya özen gösterin. Çünkü not ortalaması bir nebze de olsa işe yarıyor. Ki şöyle bir şey de var. Örneğin üniversitenizi beğenmediniz ve değiştirmek istiyorsunuz. Not ortalamasıyla geçiş yapmak yani daha iyi olabilir sizin için. Daha iyi bir üniversiteye geçebilirsiniz. Hatta yıl sonuna kadar güzel bir ortalama yapıp yani yatay geçiş de yapabilirsiniz. Bence çok daha iyi olabilir. O yüzden not ortalamasını salmasanız çok daha iyi olur. Üniversite biraz daha ciddi bir yer. Artık iş hayatına atılmadan önce son aşama gibi bir şey oluyor. Genelde hocalarla fazla samimiyet kuramıyorsunuz. O yüzden hocalar genelde e-mail ile sizinle iletişime geçiyor. E-maillerinize bakmanız sizin için daha faydalı olur. Çünkü hocalar şey yapıyor, genelde ödevleri falan e-maillerle yolluyor ve bunda sonradan farkına varırsanız sıkıntı olabiliyor. Çünkü son günde yetişecek, son günde yetiş, son gün konuşamadım. <laughs> Son günde yetişecek bir ödev vermiyorlar genelde. O yüzden e-maillerinize bakarsanız daha iyi olur. İlk kez şehir dışına çıkıp ailesinden ayrılanlar olacaktır elbette. Ya da ilk kez yurtta kalmaya başlayanlar olacaktır. Ki ben de öyleydim. Şehir dışında okuyunca sorumluluklarınız biraz daha artıyor. Yani tek başınasınız. Kimse yok. Gerçekten ilk başta üniversiteye gittiğinizde arkadaşınız bile yok. O yüzden tek başınıza ayakta durmaya çalışıyorsunuz. Genelde o süreçte insan biraz daha şey olabiliyor. Biraz daha sorumsuz olabiliyor. Çünkü seni uyaran kimse olmuyor. Seninle ilgilenen kimse olmuyor. Örneğin annen yemek yemediğinde gelip sana hep der ki gel oğlum gel yemek ye, kızım gel yemek ye, ama şeyde olmuyor. Yani üniversitede kimse yok. Ailenden kimse yok. Şeyde kimse yok. O yüzden genelde besin yetersizliği yaşayabiliyorsunuz ve bunun farkında olmuyorsunuz. Bu sonradan sağlık sorunlarına yol açıyor ve sonu pek iyi olmuyor. O yüzden üniversiteye gittiğinizde kesinlikle yeterli besin almaya dikkat edin derim. Çünkü çoğu kişi yemeği falan aksatabiliyor. Yani yemek yemeyi bile aksatabiliyor. Unutabiliyor hatta ya. Ben unuttuğum zamanlar oluyor. Diyordum ki ya boş ver. Telefonla falan uğraşırken, işim varken, gücüm varken diyorduk ki boş ver, sonra yerim, sonra yerim. Yani sonradan besin yetersizliği olabiliyor ve sağlıksız beslenme oluyor genelde. Ki yurt ortamında da pek de iyi yemekler çıktığı söylenemez. Evdeki yemekleri çok arayabilirsiniz. Büyük ihtimalle arayacaksınız. O yüzden biraz daha yeme içmenize dikkat edebilirsiniz. Çünkü üniversite hayatı tek başına bir sorumluluk gerektiriyor ve tek başınıza ayaktasınız maalesef. Yani bir de tek başınıza olduğunuz için sağlık sorunları yaşarsanız bu sefer tek başınıza ilgilenmek zorunda kalıyorsunuz. Örneğin bir nezle oldunuz, 5-6 gün hasta kalıyorsunuz ve Bu 5-6 gün evdeki gibi geçmiyor. Gerçekten kötü geçiyor. O yüzden sağlığınıza gerçekten dikkat edin. Orada kimse sizi uyarmadığı için sağlığınıza fazla önem vermeyebiliyorsunuz. O yüzden orada biraz daha dikkat ederseniz sizin için daha iyi olabilir. Gittiğiniz üniversitenin ulaşım yollarına gerçekten iyi bakın. Çünkü gittiğiniz fakülte şehrin çok dışında olabilir. Ulaşım imkanları zor olabilir. Belki de daha çok ulaşım yolu vardır, siz bilmiyorsunuzdur. O yüzden hele ki büyük şehirlerde, Ankara, İstanbul, İzmir gibi büyük şehirlerde ulaşım çeşitleri fazla olduğu için, örneğin Ankara'da metro var, otobüsler var. Bunları iyi bilirsen daha ekonomik ve daha hızlı varabiliyorsunuz. Onun için ulaşım imkanlarına biraz bakın derim. Örneğin üniversiteye gidecekseniz gittiğiniz üniversite belli olduktan sonra çevresini bir şekilde araştırır. Ulaşım yollarına iyice bakın. Çünkü sonradan mesela bir ay sonra diyorsun ki aa metro da buraya gidiyormuş. Aa bu minibüs de buraya gidiyormuş. Daha erken de gidiyor. Daha ekonomik. O yüzden bunlara biraz daha dikkat edebilirsiniz. Çünkü hem ekonomik açıdan hem de hızlı gitmek adına iyi olabilir. Dikkat etmeniz gereken en önemli nokta bence zamanınızı iyi yönetmek. Yani mesela üniversite ilk başta gittiğinizde genelde arkadaşlarınız yok, kimse yok. O yüzden zamanınıza fazla dikkat edemiyorsunuz ve bir şekilde sıkılmamak için arkadaş edinmeye çalışıyorsunuz, başka şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Sonradan sınavlar gelip çatıyor. Gerçekten sınavlar bir an bakıyorsunuz gelip çatmış. Vize haftası. Diyorsun ne oluyor? Yani o yüzden birazcık zamanınızı iyi yönetin. Zamanınızı iyi yönetmeniz gerekiyor. Çünkü her şeyi birlikte yapmanız gerekiyor. Örneğin arkadaşlarınıza da zaman ayırmanız gerekiyor. Derste çalışmanız gerekiyor. Farklı ilgi alanlarınızla ilgili bir şeyler de yapmanız gerekiyor. Çünkü üniversite hayatı boş geçmesin diye gerçekten bir şeylerle ilgilenmeniz gerekiyor. O yüzden zamanı yönetme en önemli nokta diyebilirim. Çünkü zamanı iyi yöneten adam sınava da gider, arkadaşlarına zaman ayırır, hobilere, spora biraz daha önem gösterir ki zamanını yönettiği için bunlara vakit bulabilir. Sonradan sınavlarda hiç zorlanmaz. O yüzden biraz daha planlı ve düzenli olmak her zaman daha iyidir. Planlı ve düzenli olan insanlar genelde başarılı da olur her şeyde. O yüzden üniversiteyi sadece üniversite için okumak yerine planlı ve düzenli geçirerek onun hayatını yaşamaya çalışın. Çünkü bir daha bu zamanlar geri gelmeyecek. Bu yaşları bir daha yaşamayacağız. Onu da bilmemiz gerekiyor. Yakın çevrenizi iyi oluşturmanız gerekiyor. Çünkü çoğu insan çıkarcı oluyor. Gerçekten menfaati olmayan insan yanınızda durmuyor genelde. Üniversite hayatında hele bu çok fazla var. Çünkü bakıyorsun arkadaşın sadece sen mesela derslerde iyisin diye sana takılmak isteyebiliyor. O yüzden yakın çevrenizi iyi seçin. Çünkü genelde en büyük kazıklar üniversitede atılıyor. Yani herkese hemen güvenmeyin. Herkese hemen güvenmeyin. Herkesle aranızda bir sınır olsun derim. Örneğin bir arkadaşınız var. Her şeyinizi bir anda ona anlatacak kadar samimi olmayın bence. Genelde öyle yapanlar oluyor. Bir bakıyorsun bir ay sonra çocuk çok değişik biri oluyor. Çok farklı biri oluyor. Bu sefer her şeyinizi biliyor. Veya o kadar taviz vermişsiniz ki yani diyorsunuz ki ben niye bu kadar taviz verdim? Sonra pişman olabiliyorsunuz. O yüzden belli bir sınırınız her zaman olsun. Yani bu normal hayatta da zaten öyle. Yani bir sınırınızın kesinlikle olması gerekiyor. Çünkü o sınır aşıldıktan sonra iş işten geçiyor. Ki yurt ortamına girecekseniz yurt ortamında bu kesinlikle önemli. Çünkü gidiyorsun yurt ortamına, 4 kişilik odaysa 3 yabancı ile kalmak zorunda kalacaksınız. Bu 3 yabancıya da hemen belli sınırlar koymazsanız, belli kurallar koymazsanız odanıza Bunlar çabuk aşılıyor. Örneğin bir telefondan Reels izliyor, video izliyor, sesli video izliyor. Siz bunu ilk başta belirtmezseniz bu kişi yıl sonuna kadar bunu yapar ve siz bunu uyarınca bu sefer onun zoruna gider. Çünkü ilk başta sen bunu söylememişsin. İlk başta bir şey yapmamışsın. O çocuk onu yapmaya devam eder ve siz çok sinir olursunuz ve gerçekten sizin için çekilmez hale gelebilir. Bunlara bence çok dikkat edin. Belli bir sınır koyun arkadaşlarınıza. Özellikle yurtta da bu sınırınız kesinlikle olsun. Hijyen ve ses konusunda bence asla taviz vermeyin. Bunlara biraz dikkat edin. Yani ağaç yaşken eğilir diyoruz ya. İlk başta uyarı ve bir sınır koymazsanız sıkıntı çıkabiliyor. Bence buna çok dikkat edin. Gittiğiniz üniversite belliyse bunu iyi araştırın. Bütün olanaklarından yararlanmaya çalışın. Üniversiteyi gerçekten kendiniz için kullanın. Üniversite kullanılacak bir yer. Yani üniversite bütün imkanlarından faydalanmanız gerekiyor. Elinizden geldiğince o üniversiteden alabildiğinizi almaya çalışın. Yani ilgi alanınıza göre kulüpler varsa kulüplere gidebilirsiniz. Herhangi bir gezi falan düzenliyorlarsa onlara katılabilirsiniz. Erasmus kısmına bakabilirsiniz. Yurt dışı imkanlarına bakabilirsiniz. Bunların hepsine yararlanıp bir şekilde o üniversiteden şeyler kapmaya çalışın. Yani sadece üniversitenin dersleriyle geçip bitirmeye çalışmayın. Yani sosyal çevrede edinin. Belli bir kesim edinmeniz gerekiyor sosyal çevrede. Çünkü üniversite bittikten sonra tek tek kalmak istemezsiniz. Yani bir bağlantılarınız olmuş olur en azından. Üniversitenin ayrıcalıklarına iyi bakın. Üniversitenin imkanlarından gerçekten yararlanmaya çalışın. Çünkü o üniversiteden sonra çoğu kişi için eğitim hayatı bitecek ve tek güzel yıllarınız onlar olabilir. En iyi hatırladığınız yıllar onlar olabilir. O yüzden dolu dolu geçirmeye çalışın. Üniversiteden faydalanarak kendinizi geliştirmeye çalışın. Yani ilk yıldan buna başlayın. Çünkü ilk yıldan başlamayıp sonradan pişman olanlar var. Örneğin ilk yıldan İngilizceni geliştirip not ortalamasını yüksek tutarsan ikinci yıl Erasmus'a gidebilirsin. Bunlara dikkat edin. Bence çok çok Erasmus böyle şey gözükebilir ama sonuçta devlet destekli bir yurt dışı eğitimi. Daha ne istiyorsunuz yani? Bir yıllık bence kesinlikle gidilmeye değer. Erasmus yapmak bence çok iyi olabilir. Hatta yurt dışı imkanları farklı farklı şekilde etkinliklerle de gösteren üniversiteler çok. O ayrıcalıklar varsa onlara da dikkat edin. Yurt dışı çünkü güzel bir deneyim olur sizin için. Sonuçta bu yaşlarınıza bir daha dönemeyeceksiniz. O yüzden bunlara dikkat edebilirsiniz. Üniversitenin ilk yılından direkt şeye başlayabilirsiniz. Yani kendinizi geliştirmeye ve bölümünüzün ileriki teknolojiye, ileriki hayata, geleceğe dair gelişmelerine yönelik çalışmalarda bulunabilirsiniz. Örneğin sertifikalı eğitimler olur veya belli araştırmalar olur, belli tezler olur, makaleler olur. Konuşamıyorum bir türlü. Bunlara biraz daha dikkat edebilirsiniz. Örneğin bir bölüm okuyorsunuz. Bu bölümle ilgili geleceğe dair farklı şekilde yönelimler olacağını biliyorsunuz. Siz bunun farkına varırsanız yani çoğu arkadaşınızdan daha iyi ve farklı biri olursunuz ve iş hayatınız önünüze serilir. Yani düşünsenize çok iyi gelişmiş, kendi İngilizceyi geliştirmiş, gelecek şartlara yönelik bir çalışmalarda bulunmuş, sertifikalar almış bir kişi iş hayatına atılırken gerçekten hiç zorlanmaz. Çünkü hatta şirketler bunu ister, öyle söyleyeyim size. Gerçekten buna dikkat edebilirsiniz. Çünkü üniversite çoğu kişi üniversite hayatıyla geçiriyor. Üniversite dışında hiçbir şey yapmıyor. Siz de üniversite dışında bir şeyler yaparak bir şekilde kendinize yol açabilirsiniz. Şimdiden bir yol açarsanız çok güzel olur yani. İleride o iş kaygısını yaşamak istemiyorsanız bunlara başvurabilirsiniz bence. Bir de bunu unutmayın.
Belki de hayatınızın en iyi yılları üniversite yılları olabilir. Güzel bir çevre edinirseniz ve güzel bağlantılarınız olursa güzel ve eğlenceli en iyi yıllarınız üniversitede geçebilir. O yüzden üniversite hayatını dolu dolu yaşamaya bakın. Kendinizi geliştirmeye bakın. İlk başta herkese güvenmeyin. Unutmayın, çoğu ilişki çıkar üzerine kurulur. Siz de çıkar üzerine ilişkiler kuracaksınızdır illaki. Yani belli bir network edinmeye çalışın tabii ki de. İş hayatınızda işinize yarayacak arkadaşlar olacaktır her zaman. Düşünsenize, üniversiteden 5-10 arkadaşım var. Bunlar her biri farklı yerlere gidecek. Örneğin hukuk fakültesinden örnek vereyim. Biri hakim olacak, biri savcı olacak. Belki de biri zaten Yargıtay üyesinin oğlu. Belli olmaz o iş. Yargıtay üyesinin oğlu adam. Mesela bunlarda bağlantı. Al sana 3 bağlantı. Bu network oluyor. Bu yüzden buna biraz dikkat edebilirsiniz. Bu biraz önemli hatta. Yani buna biraz dikkat edin. İş hayatınız bu yüzden güzel olabilir. Üniversite hayatınızda dolu dolu yaşayın. Çok boş geçirmeyin ama yine de elinizden geldiğince eğlenmeye ve tadını çıkarmaya bakın. Ailenizden uzaksınız diye ilk başta biraz çekingenlik olabilir ve mutsuzluk olabilir ama bu sonradan geçiyor ve buna alışmaya bakın. Şöyle düşünün, 4 yıl var ve bu 4 yıl çok güzel geçerse hayatınızın en güzel 4 yılı bile olabilir. Böyle düşünerek biraz daha şey yapabilirsiniz. Biraz daha güzel bir halde geçirebilirsiniz üniversite yıllarınızı. Yani ben birinci sınıfı daha yeni bitirdim ama bir sürü tecrübe edindim. Belki de hayatımda edindiğim en güzel tecrübelerden biri de birinci sınıftı. Gerçekten zor bir hayattı. İlk kez yurda yerleştim. İlk kez farklı arkadaşlar, farklı kişilerle aynı odada kalmaya başladım. Arkadaşlarımla farklı sorunlar yaşadım. Bir türlü uyuşmadığım arkadaşlarım oldu. Hatta hocalarla sorunlar yaşadım. Dersler zor geçti. Bazı dersleri fazla saldım. Geçemedim. Bir dersi geçemedim örneğin. Bazı hocalar bize sinirlendi. Bize sinirlenip sınavları zor sordular. Öyle saçma sapan şeyler bile yaşadım ama çok güzel bir tecrübeydi. Yani bu yılım gerçekten iyi geçti diyebilirim ama farklı şeylerle de ilgilendim. Örneğin İngilizce çalıştım, bir şeylerle uğraştım yani. Bir şekilde kendimi geliştirmeye çalıştım ama arkadaş ortamını da ihmal etmedim. Bir şekilde network'te oluşturmaya çalıştım. Siz de buna biraz dikkat edip kendinize bir network oluşturup üniversite hayatını iyi yaşarsanız sizin için muazzam olur. Yani sizin için muazzam olur. Bu kadar uzun videolar ilk kez çekiyorum. O yüzden biraz daha afallamış olabilirim. Afallamışsam şimdiden özür dilerim. Sürçülisan ettiysek affola diyelim. Evet, bugünlük bu kadardı. Umarım herkes istediği bir üniversite hayatını yaşar ve dolu dolu geçirir. Bu videonun da sonuna geldik. Abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Herkese başarılar.